KRİPTO NABIZ kanalından yeni bir haber videosundan selamlar. Bu videoda yer alanlar yatırım tavsiyesi değildir. Dünyanın en büyük türev borsası CME Group, Solana, Sol ve XRP için opsiyonları başlatacağını duyurdu. Tarihi hamlenin kurumsal yatırımcılar için önemli büyük. Kripto para piyasasında bugün önemli bir oyuncunun sahneye çıkışına tanıklık ediyoruz. Finextra'nın bildirdiğine göre dünyanın lider türev piyasası olan CME Group, 17 Eylül 2025'te yaptığı önemli bir açıklama ile popüler altcoin'ler olan Solana ve XRP için opsiyon sözleşmelerini başlatacağını duyurdu. Hamlenin 13 Ekim 2025'te hayata geçmesi plan dahilinde. Gelişmeyi yorumladığımda kısaca kurumsal yatırımcılar açısından önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü hem XRP'ye hem de Solana'ya yönelik bakış açısı değişecektir. Peki bu gelişme yatırımcılar için ne anlama geliyor? Kurumsal dünyanın kapıları Solana ve XRP için aralanıyor. Bitcoin ve Ethereum'un ardından en çok konuşulan kripto paralar arasında kuşkusuz Solana ve XRP yer alıyor. Muhtemelen bunun farkında olan CME Group da yeni bir adım atarak şimdi bu iki kripto para için opsiyon sözleşmelerini başlatacak. Bugüne kadar daha çok bireysel yatırımcıların radarında olan bu projeler artık dünyanın en büyük ve en güvenilir finans platformlarından birinde işlem görmesi ile birlikte daha geniş bir arenaya çıkmış olacak. CME Group Kripto Para Ürünleri Küresel Başkanı Giovanni Vicioso bu adımı şu sözlerle açıkladı. Bu opsiyon sözleşmelerinin lansmanı, Solana ve XRP vadeli işlem ürünlerimizde gördüğümüz önemli büyüme ve artan likiditenin bir devamı niteliğinde. Kurumlardan bireysel yatırımcılara kadar geniş bir kitleye, piyasanın önemli iki kripto para birimindeki risklerini yönetmeleri için daha fazla esneklik ve seçenek sunacak. Bu videoda yer alanlar yatırım tavsiyesi değildir. Konuyu yorumlamak istersek aslında hamle basit bir ürün lansmanından çok daha fazlasını ifade ediyor. Kurumsal yatırımcılar bir varlığa yatırım yaparken en çok aranılan özellik risklerini yönetebilecekleri gelişmiş finansal araçların bulunması. İşte opsiyonlar tam olarak bu işlevi yerine getiriyor. Böylece büyük fonların ve şirketlerin piyasaya daha güvenli bir şekilde adım atmasına imkan veriyor. Rakamlar yalan söylemez, Sol ve XRP vadeli işlemlerinde patlama. CME Group'un bu hamleyi yapmasının altında yatan bazı sebepler var. Onlar da somut veriler. Mevcut Solana ve XRP vadeli işlem sözleşmeleri, piyasaya sürüldüklerinden beri rekor ilgi gördü. Örneğin Solana'ya baktığımız zaman, Mart ayında piyasaya sürülmesinden beri 22,3 milyar dolar değerinde 540.000'den fazla Solana vadeli işlem sözleşmesi alınıp satıldı.
Ağustos 2025'te de açık faiz rekor kırarak 895 milyon dolara ulaştı. YRP'de de durum çok farklı değil. Piyasaya sürüldüğü Mayıs ayından bu yana 16,2 milyar dolar değerinde 370 binden fazla XRP vadeli işlem sözleşmesi alınıp satıldı. Ağustos 2025'te de açık faiz rekor kırarak 942 milyon doları gördü. Rakamlara baktığımızda piyasanın bu ürünlere ne kadar aç olduğunu bir kez daha görüyoruz. Dolayısıyla CME Group'un bu duruma kayıtsız kalmaması son derece normal. Bu videoda yer alanlar yatırım tavsiyesi değildir.